Merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kıymalı börek tarifi. Tenceremize dört diş doğranmış sarımsak ve bir adet doğranmış soğanımızı alıyoruz. Üstüne yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Ve ocağa alıp kızartıyoruz. Soğan ve sarımsaklarımızın rengi pembeleşince bir yemek kaşığı salçamızı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ardından üç yüz gram kıyma ekliyoruz. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve bir buçuk tatlı kaşığı kırmızı biber ekliyoruz. Bir kap alıp içine bir buçuk çay bardağı maden suyu ve bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırıyoruz. Bu bizim sosumuz olacak. Sonra bir tepsi alıp yağlı kağıt üstüne koyup üstüne de yufkamızı koyuyoruz. Koyduktan sonra sosumuzu yufkanın üzerine sürüyoruz. Ve sonra biraz iç harcımızı ekliyoruz. Hepsini eklemiyoruz. Tekrar bir yufka daha alıp bunu buruşuk bir şekilde koyuyoruz. Sonra yine üstüne sosumuzu ekliyoruz. Sürdükten sonra kalan tüm kıymalı harcımızı koyuyoruz. Ardından yufkamızın dışta kalan kısımlarını içe doğru getiriyoruz. Ve tekrardan sosumuzu ekliyoruz. Tekrardan bir yufka alıp buruşuk bir şekilde koyuyoruz. Ve son olarak tekrardan sosumuzu ekleyip güzel bir şekilde yayıyoruz.
Şimdi ise böreğimizi kare bir şekilde kesiyoruz fırına vermeden önce. İsteğe bağlı susam ekleyebilirsiniz. Biz susam ekledik. yüz seksen derece yirmi beş dakika fırında pişiriyoruz. Pişti, çıtır çıtır böreğimiz oldu. Eğer tarifimizi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle tarifler için kanalımızı abone olabilirsiniz.